Arkadaşlar reaktörlerin sağlamlık kontrollerini yerinde yapacağız. Bunların röle üzerinde gösterdiği değerler bazen bir anlam ifade etmiyor. Bizim şöntlerimiz yapışık olduğu zaman röle kendi üzerinde bir yüzdelik dilimle sürmeye çalışır bunları. O yüzdelik dilimle sürmeye çalıştığını zanneder ama tristör yapıştığında veyahut da reaktörlerin bobinlerinde bir problem meydana geldiğinde bu değerleri şebekeye gönderemez. Biz ne yapacağız? Şimdi bir de bunun üzerinden değerlere bakacağız. Bunlarda bir, değişken değerler var mı? İki, sabit olarak ben röle üzerinden şöntleri çalıştırdığım zaman şöntler sabit değer verecek mi? Bunların kontrollerini yapacağız. Gördüğünüz gibi sürücüm bunu gerekli dilimde sürdüğü zaman benim buradaki değerlerim değişiyor. Bu değişken zamanlı oranda çalıştığını gösteriyor. Şimdi tekrardan bir bakalım. Burada da değişken zamanlı çalışmayı gördüm. Şimdi en son buna bakacağız. Bir de bunları şimdi sabit oranda çalıştıracağım arkadaşlar. Sabit oranda devreye alacağım. Tamamını %100 çalıştıracağım. Röle üzerinden tamamını %100 devreye aldım. Şimdi bakacağız değerlerine.
Yerin darlığından dolayı pens ampermetrem tam olarak kapanmıyor. Bir taraftan çekim yapıp bir taraftan ölçüm yapmak da benim için zor. Dolayısıyla o aradaki oynamaların sebebi bu makasın tam olarak kapanmaması. Ama ben bunun sağlam olduğunu da gördüm.